Heyyou, herkese merhaba arkadaşlar, ne habersiniz? Bugün Atatürk Kent Ormanı'ndayım. Çok güzel, çok keyifli bir spor yapacağız bugün. Orienteering. Şimdi güzel bir konuğum var, Aliye. Kendisi şurada köpekle ilgileniyor. <laughs> Gel Aliye'cim, bize birazcık hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Seni küçük bir dostumuzla muhabbet ederken gördüm orada. İyi misin? Keyfin yerinde mi?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, her şey yolunda. Şimdi bugün orienteering yapacağız. Önce bize biraz...
Evet, şöyle elimde dolu geldim.
Vallahi elin dolu gerçekten. Önce bir de biraz kendinden bahseder misin? Neler yapıyorsun? Sana şöyle yardımcı olayım mı?
Tabii, şöyle şunları versem yeterli.
Tamam, haritalarımı alayım.
Aliye Ayta, beden eğitimi öğretmeniyim. 2005 yılında oryantiringe başladım.
Oo.
2006 yılı itibariyle milli takımda ülkemizi birçok kez temsil etme fırsatı yakaladım.
Hem de milli.
Evet. <laughs> Daha sonra üniversiteye girdikten sonra birkaç yıl daha devam ettim. Sonra meslek hayatı derken biraz ara verdim. Şu an öğrenci çalıştırıyorum aktif. Öğrencilerimle birlikte oryantiringe devam ediyorum.
Gidiyorsunuz. Yarışlara falan gidiyorsunuz.
Evet.
Görüyorum sizi ara sıra. Harika. Şimdi Ali bize neler getirdin? Bir elimizde harita görüyorum.
Evet, harita olmazsa olmaz.
Bunu
Oryantiringin en temel özelliklerinden biri zaten harita üzerinde işaretli alanlara gidip hedeflerimizi bulduğumuz için olmazsa olmaz materyalimizden birisi harita.
harita şöyle.
Aslında burada çok daha kolaylaştırılmış ve her gelenin yapabileceği güzel bir parkur var. Bugün ilk defa yapacağız ve anlatacağımız için ben bunu çıktı alıp geldim.
Tamam. Papatya parkuru.
Evet, papatya parkurunu tercih ettim.
Şurası.
1.8 kilometrelik bir parkur bizi bekliyor bugün.
Tamam, harika. Parkurda sanırım 7 tane hedefimiz var.
Evet, 7 hedefimiz var ve bunları sırayla bulmamız gerekiyor. Sabit aslında klasik parkur dediğimiz oryantiring parkuru bu. Birçok çeşidi var aslında. Biz bugün klasik oryantiring dediğimiz hedefleri sırasıyla bulduğumuz bir oryantiring turu yapacağız aslında.
Tamam. 1, 2.
Sırayla gitmemiz önem arz ediyor.
Hı hı.
Normalde yarışlarda bunda da eğer klasik oryantiring yapıyorsak herhangi bir hedef atladığımızda diskalifiye sebebi.
Hı hı.
O yüzden sırayla gitmemiz gerekiyor.
Anladım. Tamam.
Şimdi haritada en önemli şeylerden biri üçgen bizim başlangıç noktamızı gösteriyor. Yani haritada evet start alanımız. Çift daire iç içe de bitiriş anlamına geliyor.
Tamam.
Diğer dairelerse zaten burada yazıyor sırasıyla gidip hedefleri bulduğumuz.
Hı hı.
Yanınızdaki kodlar da eğer oraya gittiğimizde hedefin üstünde eğer buradaki kod yazıyorsa doğru hedefi aldığımız. Çünkü aramızda birçok hedef var.
Evet.
Biz kendi haritamızdaki işaretli olanlara gitmek amacımız.
Ya bu 1'in yanında 5 de yazabilir, 15 de yazabilir.
Evet, genelde kodlarımız işte 30'dan başlıyor, 100'e kadar devam ediyor. Burada işte 31 mesela ilk hedefimiz, birazdan yola çıktığımızda gideceğimiz hedef 31 numaraysa birinci hedefimiz doğru gitmiş oluyoruz.
Hı hı.
Onu alıp diğer hedefimize devam edeceğiz.
Şimdi elinde başka şeyler de var.
Evet, şöyle bu pusulayı senin için getirdim.
Tamam. Oo, çok güzel.
Genelde oryantiring yaparken baş parmağı, sol baş parmağı takılıyor.
Tamam.
Onu mu taktın?
Bunu da şeffaf tabanlı olması haritayla aynı. Bir haritayı da ben alayım. Biri senin elinde kalsın.
He. Aa, harika, tamam.
Evet. Bu şekilde hem haritadaki zemini rahat görebilmek hem de pusulayla harita üzerinde takip edebilmek için. İlk tabii ki önemli noktamız kuzeyi, hani haritanın kuzeyiyle pusulayı çakıştırıp yani haritayı yönüne koymamız.
Anladım. Şöyle yapıyorum.
Evet. Bu çok daha basit bir yöntem. Haritanın üzerinde mutlaka kuzey işareti var. Pusuladaki kuzeyle onu birleştiriyoruz ve şu an aslında harita doğru yönünde.
Harika.
Harita sabit. Biz buna göre gideceğimiz hedef için konumlanıp aslında harita sabitken biz yolumuza doğru haritanın şeyinde, harita bu şekilde kuzeyde. Biz aslında sağa doğru ineceğiz ve yolu tercih ettiğimiz için aslında genelde çok yapılan yanlışlardan biri haritayla beraber döndüğümüz için bu biraz yön kaybına ve hata yapmaya sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Harita sabit. Biz şu an üçgendeyiz. Dört yol ağzı. Şu gri görünen yer bu köprü.
Evet.
Buradan aşağı doğru inip mesela iki tane küçük bir bina görünüyor. Yani bunlar bina demek nesne olarak.
Tamam.
Aşağı indiğimizde bizim hedefimiz sağdaki yoldan. Yine aşağıda bak siyah bir çizgi görünüyor. O da toprak yol demek aslında.
Evet.
Şu an üzerimizde durduğumuz yani patika.
Patika yol.
Ne kadar daralırsa ve kesik kesik olursa o kadar ince patika anlamına geliyor.
Anladım.
Tabii bizim aşağıda gördüğümüz bayağı büyük bir patika ile yolun kesişiminde bizim birinci hedefimiz varmış aslında.
Birinci hedefimiz var.
Burada da zaten yine bize yol kavşağı diyor. Yol ve patikanın birleşimi 31 numara.
Hı hı. Tamam. Şimdi bizim bugün 7 tane hedefimiz var. Bulduğumuzda en son zaten finish noktasına buraya gelmiş olacağız.
Evet, finish noktası da tekrar burası olacak.
Buraya gelmiş olacağız. Harika. 2.3 kilometre burada yazıyor. Şurada 1.8. Biraz değişiklik gösterebilir. Bu parkurda ilerleyeceğiz.
Evet, genelde mesafeler güzel bir şeye değindin aslında. Şu pembe çizgi üzerler yani kuş bakışı ölçüm mesafe.
He.
Tabii biz onu arazi yaparken evet belki o yüzden burada fark ediyordur.
Yolda gideceğimiz için biraz daha fark edecek. 2.3'ü bulabilir. Anladım. Harika. Şimdi başka bir şey daha var elinde.
Evet, şunu verirsem. Normalde şimdi burada bugün yapmamızın amacı hem kolay tercih edilebilir hem de herkes tarafından ulaşılabilir olması.
Hı hı.
Genelde orienteering parkurunda orienteering hedeflerimiz bizim bu şekilde turuncu beyaz. Hedeflere gittiğimizde hedef yerlerine kontrol noktalarında bunlardan oluyor. Ve gördüğün gibi mesela şurada kodlar var.
Evet, 32.
32 numara, 31 numara. Hedeflerimiz de aslında bunlar daha minimalize. 30'a 30 ebatlarında daha büyük. Bunlar daha minimale antrenman için kullandıklarımızdan.
Hı hı. Daha görünsün diye diyelim.
Evet, öğrencilerimle de hani genelde yaparken bunları tercih ediyorum. Ve aslında bizim bir elektronik sistemimiz var. Ama biz bugün burada daha
Herkesin ulaşabileceği bir sistem yapıyoruz.
ulaşılabileceği sistem kullanmak için bunları getirdim örnek olsun diye yanımda. Burada da her hedefin üzerinde bir punch sistemi var.
Bu punch sistemi, evet, mesela gittik diyelim birinci hedefim 31 numara doğru.
Bunu buraya zımbalıyoruz böyle.
Aslında haritanın üzerinde de bunun için şurada kareler belli, alanlar. Birinci hedefe gittim. Bunu zımbalıyorum ve bu çıkardığı şekil her hedefte farklı. O yüzden yani farklı bir hedefe gittiğinde hani bunu da basayım ne olacak olmuyor.
Oo. <laughs> He.
Çünkü her hedefin cevap anahtarı aslında bunlar bizde oluyor.
Anladım. Yani bire gitti, 6 tane bassa yemiyor.
Evet, hepsinin çıkardığı şekil farklı.
<laughs> Ha, çok iyiymiş, çok mantıklı ya.
Normalde de arazide dikkat çekmesi için turuncu beyaz ve böyle bir yeşil alanda gerçekten dikkat çekiyor hedefler.
Görünüyor.
Bu şekilde bunları da böyle getirdim bugün.
Harika. Ama zaten
Ama bugün çok işimiz olmayacak bunlarla. QR kodla gittiğimiz yerlerde hedef bölgelerinde zaten hedeflerimiz kendini belli ediyor olacak.
tamam. Kendimi tamam, bunları çantamıza koyalım. Yani biz şimdi buraya geldik. Bu QR'ı okuttuk. Sisteme girdik. Ondan sonra gittiğimiz yerlerde de QR'larımızı okutarak
Evet, bu haritanın aynısı QR kodla zaten dijital olarak çıkıyor.
dijital olarak olacak yani.
Ve şimdi hedefe gittiğimizde dijital olarak yine oraya ulaştığımızda 1 numara 31, orada da bir QR kod var. Yine okutuyoruz. Birinci hedefi tamamlamış görünüyoruz. İkinciye devam edebiliriz.
Anladım. Harika. O zaman o sistemi de birazdan başlayalım.
Evet. Bu dairenin tam orta noktası hedef alanı aslında.
Evet, bak hedefi bulduk.
Şimdi birinci hedefimizi bulduk.
Şimdi birinci hedefi bulduk. Şimdi normalde burada yarış olsa bu ya da bir etkinlik gibi bir şey olsa o az önceki gösterdiğimiz sepetlerden burada olacak ve buraya gelip buradaki bir numarayı zımbalayacağız.
Evet. Aynen öyle. Ya da elektronik sistem dediğimiz bir sistemimiz var zaten.
He.
Yarışlarımız genelde onlarla yapılıyor. Hangi hedefe kaç dakikada gitti ve en son süreye göre o hesaplanarak sporcunun sıralaması belli oluyor aslında.
Sıralaması belli olur. Ben bu arada şeyde yaptım.
Oryantiring Kapalı Çarşı'da. Çok zevkli.
Aa, çok güzel bir yerde deneyimlemişsin, evet.
Evet. Kapalı Çarşı çok güzeldi. Ben daha önceki benim mesleğim harita ve kadastro olduğu için harita konusunda çok aktifimdir.
Evet, süper. Belli oluyor zaten.
<laughs> O yüzden mesela böyle ipince bir çizgi vardı böyle.
<laughs>
Orası iki binanın arasında bir yolmuş. Ben oradan geçince çok rahat bir şekilde hedefe varmıştım. Sonra bayağı millet oradan gele gele bulamamışlardı yani.
Çünkü bazen özellikle sürate dayalı yapılan yarışmalarda çok küçük geçişleri kaçırabiliyoruz koşarken, evet, hızlı olduğumuz için.
Gözden kaçıyor. Ben koşmadan yapmıştım.
O da bazen avantaj oluyor özellikle o tarz yarışlarda.
Aynen. Kaçırmak. Şimdi 2 numara 34. Şu bir patikamız var.
Evet, şu an üzerinde bulunduğumuz patika zaten ileride ikiye ayrılacak. Biz yine sağdakinden devam edeceğiz. Hatta mesela oraya gelmeden önce mesela sol tarafta bir mavi görüyorsun kare.
Hı hı.
O çeşme demek mesela.
He.
Buradaki arazideki, evet.
Susadı, çeşmeyi de bul. <laughs> Harika.
<laughs>
Ya işareti de görmelisin aslında.
Evet, mesela yeşiller genelde çalılığı sembolize eder.
Hı hı.
Ne kadar koyulaşırsa ve sıklaşırsa aslında o kadar girilmesi zor anlamına geliyor.
Girilmez. Burada da bir de pembeler var.
Bu pembelerde direkt taralı alan aslında geçişi yasak. Ya orayı haritacı uygun görmediği için kapatabiliyor ya da işte uçurum vesaire, hani tehlikeli bir yer arz ettiği için pembe taralı alanı genelde giriş olmuyor ve bu şekilde haritada kapalıysa oradan mutlaka uzak duruyoruz.
Kapatıyor. Tamam. O zaman ikinci hedefimize doğru ilerliyoruz.
Evet, 34 numaraya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
2'ye 34. Hadi gidelim. İkinci hedefimiz biraz mesafeli bir yer bizimki, değil mi?
Evet. Şimdi mesela bak, çeşmenin oraya geldik.
Evet, şurada çeşme.
Sol tarafta.
Burada çok güzel bir çeşme var. Şunu göstereyim. Ha, zaten çok aşırı akmıyormuş. Çok güzel. Hadi gidelim. Şimdi ikinci hedefimize doğru yürüyoruz.
Evet. Tam çeşmeye gelmeden hemen üstünde göstermiş. Yere açık alan diyor. Bak mesela şu girinti olarak çeşmenin olduğu yeri göstermiş. Onun hemen önünde burada bir yerde olması lazım hedefimizin.
Tamam, şöyle bir arayalım bakalım. Şimdi tabii burada hazır hedefler olduğu için daha böyle az görünür bir şekilde o turuncuyu görsek daha şey oluruz yani.
Evet. Daha kolay. Ona daha önceden mesela gelinebilir. Şu an hedefin normalde bu noktada olması gerekiyor.
Mutlu olur. Evet, acaba nerede? Neredesin? Bu sıcakta bizi aratıyorsun. Şuralarda bir yerde olması lazım aslında. Doğru söylüyorsun.
Karşıda da değil, burada. Burada olması lazım.
Bence bu hedefi sökmüşler. <laughs>
Olabilir çünkü bazılarının QR kodu falan da gitmişti. O yüzden burada bir yerde olabilir yani.
Tamam, normalde yer olarak burası aslında.
Evet, aynen öyle. Çünkü şurada girin. <clears throat> Şurası tam aslında Osman'ın durduğu yer, çöp kovasının başladığı yer.
O zaman hedefi ben olarak kabul edersen bir pusulayı bana buyurup.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar biz şu an doğru yapıyoruz ama
Burada da aslında güncelleme yapmış oluyoruz. Biz genelde böyle öğrencilerle de buna eğer geldik mesela bu hedef yok. Haritaya bundan sonra güncelleme yaparken, parkur atarken buraya hedef atmamamız gerektiğini ya da işte elimizdeki hedeflerden buraya koyup o hedeflerden olmadığı için bu şekilde ilerliyoruz.
hedef atmam. Anladım. He, olmadığını bil. Şimdi 2 numarayı bulamayacaksınız buraya geldiğiniz zaman. Ama biz bunun yerini bulduk.
Evet.
Size gösteriyoruz. Şimdi 3'e doğru gidelim.
Gidelim. Yine buradan devam edeceğiz. Şeye baktım, şu ince patikayı görebilir miyim acaba diye çalıların arasından ama o da arkada başlıyor.
He. Evet. Yine biz patikadan devam ederek 3 numaraya bir dere gibi bir şey var orada.
Evet.
Su. Su birikintisi.
Evet, göl diyoruz biz ona.
Göl.
Ona da göl diye. Aynı buradaki şekli nasılsa arazideki şekli de aynı.
Aynı.
O yüzden arazi şekillerine göre birebir çiziliyor harita.
Zaten bunlar ölçümlenerek çiziliyor yani.
Evet.
Sonuçta ben
Yani haritacıya ne anlatıyorum ben? Çok pardon, bir an mesleğini unuttum.
estağfurullah.
Konu oryantiring olunca. <laughs>
İnsanlara anlatalım. Çok zevkli aslında. Yani sonuç olarak böyle mesela çoluğunla çocuğunla hafta sonu takılabilirsin. Ya da biz mesela direkt böyle dümdüz bodozlama hep koşuyoruz bir yerden bir yere. Böyle mesela çok böyle keyifli bir şekilde ilerleyebilirsin.
Evet, biz anlatırken zaten aslında hani macera sevenler diyoruz. Koşarken ya da hazine bulmak gibi aslında.
Evet evet, çok zevkli.
Çünkü bir şeyi bulup arayıp daha sonra diğerine gitmek için hani öğrencileri de bu şekilde teşvik ediyorum. Çok hoşlarına gidiyor. Çünkü yönergeyi aslında birinden almıyor.
Hı hı.
Direkt haritayla kendisi baş başa ve burada bulmaya çalışıyor. Hata da yapsa kendisi telafi ediyor ya da etmek zorunda.
Evet.
O yüzden çocukların da çok ilgisini çeken bir spor branşı.
Anladım. Bu zaten biraz şeyden geliyor değil mi? Sanki bu askeriden geliyor bu oryantiring.
Evet, Türkiye'de de ilk askeri olarak yapılıp 2002 yılında sivilleştirildi.
Hı.
2005'te federasyonu kuruldu.
Oo.
Şu an Türkiye Oryantiring Federasyonu olarak artık aktif devam ediyor.
Anladım. Çok zevkli. Ama yine de böyle hala yarışmalar bu Five Days var. Onlar yurt dışından mı gelip yapıyorlar burada yarışmayı?
Hayır, işte İstanbul Oryantiring Grubu dediğim bir grup var İstanbul'da ve asla, evet birazdan anlatacağız.
Hı, onu birazdan anlatacağız.
Türkiye'de bu işi çok iyi yapanlardan bir ekip.
Hı hı.
Onların aslında uluslararası bir yarışı o İstanbul Five Days dediğimiz.
He, Five Days. Evet, benim yarıştığım yarış oydu. O kapalı çarşıda olan.
Evet, çok güzel. Her sene Kasım ayında, Ekim sonu Kasım başı tarihleri o zamana denk geliyor. 5 gün, 5 etap, işte uzun, kısa, orta, işte kapalı çarşı, süper sprint gibi birçok gece yarışları yapıyorlar.
Hı hı. Evet.
Bunlardan biri de kapalı çarşıda.
Geceydi, çok zevkliydi gerçekten.
Evet, kafe lambalarıyla falan.
Kapalı çarşı kapalıyken çok zevkliydi.
Evet.
<laughs> Harika. Yani onun da zaten birazdan bilgilerini vereceğiz İstanbul Oryantiring grubunun.
Evet.
Biraz önce seninle konuşmuştuk. Yarışta zaten yine aynı şekilde bilgiyi veriyor oluruz. Şimdi üçüncü hedefimize doğru devam ediyoruz.
Evet. Sanırım şu aşağıda kalıyor değil mi? Burada dere var.
Evet, şu an yine yol ayrımına geldik.
Şuradan gideceğiz.
Burası, evet. Burada da göl yan tarafta. Mesela burada şu an basamakları göstermemiş.
Oo, su da ne kadar güzel görünüyor ya. Evet, gerçekten yok basamak.
Sadece yol olarak. Ama yandaki çitler var mesela. Bak şunlar çit demek aslında. Sağ ve sollu olarak.
Onlar görünüyor. Bu köpiş de burada hep.
O da bizimle beraber parkur tamamlayacak bugün.
Bizimle beraber tamamlıyor vallahi. Biz şimdi... He, bak şurada görünüyor.
Şimdi normalde evet derken buranın sonunda hedefimiz olması gerekiyor.
Evet. Parladı bana bu sefer.
Evet.
<laughs> Demek ki burası güncel bir hedef. Şu şey çok güzel ya burası.
Ya da gölgede ve uçta kaldığı için harika.
Oh be, mükemmel.
Ve bakın çünkü bence kör bir noktada kaldığı için çok dikkat çekmemiş.
Çok şık. Evet, bunu sökememişler burada.
Aynen öyle.
Aynen. Şöyle okutalım bunu.
Evet.
<laughs> Evet, şimdi bak 35 numara. Burada da 35 numara. Gayet şu an yolunda gidiyor her şey. Ben şimdi normal vatandaş olarak mesela oryantiring yapmak istiyorum. Az önce bir İstanbul Oryantiring grubundan bahsettin.
Evet.
Onlar neler yapıyorlar? Nasıl gidiyoruz? Nasıl buluşuyoruz?
Şimdi şöyle bir siteleri var. Çok sistemli çalışıyorlar. Her pazar mutlaka antrenmanları oluyor.
Hı hı. Sekme.
Evet, eğer bir yarış vesaire haftası olduğunda onu da bildiriyorlar zaten.
Hı hı.
Ama genelde her pazar çocuk eğitimleri de var. Yeni başlayanlar için de parkurları var. Profesyonel için de kısa, uzun, orta parkurları da mevcut.
Hı hı.
Kayıt yapıyorsunuz. Hangi parkura kayıt istiyorsanız sistemden seçiyorsunuz. Oraya gidiyorsunuz. Haritanızı temin ediyorsunuz. Elektronik sistem kullandıkları için aslında bir yarış formatı gibi yapıyorlar.
Hı hı.
Sürekli güncel hedefleri atıyorlar. Yine SI sistemini oradan kiralıyorsunuz. SI ile birlikte parkurunuzu tamamlayıp dilerseniz pusula da alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Her türlü imkanı oradan sağlayıp parkurunuzu bitirip sonra gelip SI'yi ve pusulayı teslim edip gidebiliyorsunuz. Yani bu şekilde profesyonel bir grup aslında.
Gidebiliyorsun. Anladım.
İstanbul'da sitelerinden takip ederseniz her hafta sonunun bir pazarı mutlaka var.
İlla ki bir yerde var.
Tabii şöyle bir sistem aslında. Yazın biz şey diyoruz, piknikçiler gelince oryantiringçiler <laughs> alandan çıkıyor.
<laughs> Çıkıyor.
Bizim için aslında sezon kapanışına denk geldi. Şu an bilmiyorum kaç antrenmanları kaldı ama mutlaka 2-3 antrenmanları vardır diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Anladım. Daha böyle baharlar ve kış ayları daha uygun.
Evet, kış evet bizim sporumuz için tercih edilen aslında.
Daha güzel.
Biz biraz daha yazın sahadan uzak kalıyoruz aslında ormandan.
Anladım. Ormanlar biraz kalabalık oluyor.
Evet.
Peki şeyi soracağım sana. Mesela böyle oryantiringe gelirken biz şimdi böyle dımdızlak geldik şort mort.
<laughs> Evet.
Patikalara falan girildiğinde biraz böyle meşakkatli olur diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle öyle. Aslında bizim özel kıyafetlerimiz var. Yani her spor branşının olduğunu gibi ayakkabılardan hani pusula, SI ve harita dışındaki temel malzemelerimize giyim olarak oryantiringe özel üretilmiş işte taytlar, tişörtler ya da işte Tozluklar.
Hı hı. Dışında.
Çünkü genelde biz bugün yoldan hani daha çok tercih ediyoruz.
Hı hı. Çalı çırpıya giriyorsun. Şurada aslında bir patika var.
Parkurumuzu da tamam, oraya bir girelim.
Girelim bence oraya bir bakalım. Gösterelim.
Bugün böyle sıcakta olduğu için bunu tercih ettik. Ama malzemelerimiz kesinlikle özellikle arazi yapısı çok taşlık değilse dişli ayakkabı tercih ediyoruz.
Aynen. Hı hı.
Ve tamamen oryantiring özel.
Kaymasın diye.
Evet, kaymasın diye ama çok taşlık bir alansa, o yüzden de hani bazen kayalık ve taşlık, bunun öncesinde bizim bültenlerimiz açıklanıyor ve arazi yapısıyla ilgili bilgi verildiğinden çok kayalık zeminlerde dişli ayakkabı tercih etmiyoruz.
Ona göre şey yapıyorsun, seçiyorsun.
Evet, genelde çalılar vesaire kesmesin diye de işte tozluk, uzun tayt hani tercih edilen yarışlarda bizim kıyafetlerimiz. Şehir içi ve parklarda yapılan yarışlarda normal aslında trail koştuğumuz gibi, yani şu anki bugünkü parkura göre aslında benim kıyafetim uygun.
Evet, normal. Aynen.
<laughs> Aslında bence seninki de evet uygun.
Benimki de iş kıyafetinde. Aynen, uyuyor.
Çünkü daha çok yolu tercih ettiğimiz için arazi yapısına birazdan gireceğiz. Belki orada da umarım çok zarar görmeden devam ederiz diye düşünüyorum.
Çizilmeyiz. Evet. Hadi bakalım o zaman bir sonraki hedefimize ilerleyelim.
Tamam.
Hadi devam edelim. Düz yollardan gidebiliriz ama biz birazcık böyle şey seçtik. Patikaya girelim bir görelim bakalım ne var diye.
Evet, biraz heyecan aramak istedik.
Önden şöyle seni göndereyim de orada başımıza bir iş gelmesin.
<laughs> Evet, tam olarak mesela şuradaki ince patikadan giriş yaptık. Buradan devam edersek yukarıdaki üst yoldaki geniş patikaya bağlanabiliriz.
Bağlanabiliriz.
Normalde mesela eğer bu patika şu an burada çok belli belirsiz görünüyor. Ama ilk çizildiğinde öyleymiş. Ama şu an mesela güncellense evet, burası artık bu patika dere yatağı olmaktan değil yol gibi üstteki patikaya direkt bizi götürüyor aslında.
Geçe geçe açılmış. Yol gibi yani. Aynen.
Bağlantıyı kurabiliriz.
Şöyle bir gidelim bakalım. Nelerimiz var? Yalnız
Tabii ileride biraz çalılık gösteriyor. O haritada da gösteriyor. Ama bence geçilebilir gibi.
hı hı. Şimdi bazı engellerimiz de olacak tabii ki de. <laughs> Şimdi şöyle de bir yol gidiyor ama burası birazcık böyle çizilebiliriz gibi. Şu yukarıyı takip ediyoruz.
Evet, zaten burada da öyle göstermiş. O yüzden biraz daha koşulabilir. Az önce söylediğim aslında tercih edilebilir rotayı tercih etmek her zaman daha iyi.
Aynen. Bir gidelim bakalım ya. Önümüze ne çıkacak? Göreceğiz.
Bize yol göster.
Sen nereden gidiyorsun yavru kurt? Yürü bakalım.
Haydi.
Hadi yürü. Hadi yürü. Hadi gari. Hadi yavrum, yürü yavrum. Bakalım.
Haydi haydi haydi.
Şuradan nereye? Ama orman içinde olmak biraz daha güzel tabii.
Evet. <laughs> Hele bu sıcakta şu an.
Her ne kadar. Evet, burası iyi geldi.
<laughs>
Her ne kadar tırmanıyor olsak da yukarıya.
Evet. Ama kaçış yok. Her türlü tırmanacağız. O yüzden
Patika severiz. Sen görüntüyü al Osman.
Tabii efendim.
Evet, şimdi patikayı yavaştan bitirdik. Birazcık meşakkatli bir patikadan geçtik ama olsun, güzeldi değil mi?
Neyse, evet, güzeldi.
Çok da çizilmedi.
Özlemişim.
Bir şey olmadı.
Evet, bakıyoruz gayet çiziksiz devam ediyoruz.
Aynen. <laughs> Evet, şimdi normal yola çıktık. Bir sonraki hedefimize doğru ilerleyeceğiz. Şimdi şuradan bir ince yolumuz gidiyor. Gerçi ince yol değil bu, kocaman bir yol yani.
Aynen buradan. Evet.
Şimdi Aliye, bir sonraki hedefimize gidiyoruz.
Evet, artık son iki. <laughs> Sona doğru yaklaşıyoruz.
Son iki. Biraz patikadan geçtik. Yani böyle aslında biraz patikayı da göstermiş olduk. Bir tane şurada hedefimiz olacak. Bu hedefimiz 43 numara. Kodu 43.
Evet.
Sonra da kodu 42 olan bir hedefimiz olacak. Sonra finish'e geleceğiz. Vay, çok güzel ya.
Tamam. Sen çözdün bu işi. <laughs>
Koşarak yapıyor olsak aslında daha şey ama şimdi o kadar koşamayacağız.
Evet, çok daha evet keyifli ve hızlı biterdi. Evet, bugün bu hava sıcaklığı ve şartlarında
Ya aslında biz burada, benim buradaki amacım şey, yani bu orienteering ile alakalı olan outdoor sporlarını, yani outdoor sporlarını herkesin yapabilirliğini göstermek.
evet.
Yani kürekte çeker, kanoda çeker, orienteering de yapar, trail'da koşar, yolda koşar, her şeyi yapar.
Kesinlikle.
Yamaç paraşütleri, dağ tırmanışları, kaya tırmanışları. Biz bunların hepsini bir şekilde böyle deneyimliyor olacağız. Ben çok merak ediyorum.
Harika bir iş yapıyorsun. Kesinlikle.
Bizim Gürgel var, onunla bir tane kaya tırmanışı yapacağız şu ballı kayalarda.
Hedef göründü.
Ha, direkt kabak gibi ya. Çok iyi. İyi bari.
O da çok güneşte kaldığı için sanırım üzerinde hiçbir şey görmeyeceğiz.
He, parlıyor evet. 43 numara. Zaten ona dokunup şöyle geriye gideceğiz.
Evet. Bir heyecan daha yaşamak istiyorsak <laughs> aralara ama şu an.
He. <laughs> Biz yaşamak isteriz de Osman yaşamak istemez.
<laughs> Zaten burada çok iniş çıkış. Evet ve 43 numaralı hedefimiz.
Evet, basıyorum. Doğru.
Evet. Ve artık geldik sona.
Evet, şimdi 42 numara hedefe gideceğiz. Sonra da finish'e gideceğiz.
Geldiğimiz yoldan devam edeceğiz. Bu sefer tam tersi yönüne.
Tamam, şöyle ilerleyelim. İlerliyoruz.
Evet, şimdi son hedefimize gidiyoruz.
Evet.
Güzel bir oryantiring turu yaptık ya bugün.
Güzel oldu, evet.
Umarım insanlar da bilgilenmiştir. Peki kaç yaşında çocuk bu oryantiringi yapabilir?
Şu an 8 yaş itibarıyla yarışmalara katılma yaşı, hani daha erken yaşta ailesiyle vesaire yapan öğrencilerim de var.
8.
Hani çocuklar da var yani, sporcular.
Hı hı. 8 daha anlayabilir yani.
Evet. Şimdi son hedefimiz ağaç diyor. Tek ağaç. Açık alanda tek bir ağaç. Farklı ağaç aslında anlamına geliyor.
Ha, bu da çok güzel bir ağaçmış ya.
Onu da belirtmek zorunda haritada. Eğer her yerde çam, bir tane çınar ağacı varsa ki bu zeytin ağacı.
Sanırım şurada.
Evet. Hedefimiz de tam
Burada. Evet, 42 numara.
42 numara ve son hedefimize geldik.
Çak. <laughs> Vay, çok iyi. Şöyle şey yapayım da.
Tabii ki bitti mi? Bitmedi. Süremiz normalde bu çift daire iç içe dediğimiz finish.
He.
Aslında ona ulaşmamız gerekiyor. Bu son hedefimizi aldık. Artık buradan yoldan dümdüz devam edip başladığımız yere.
Şu asfalttan devam edeceğiz.
Evet.
Tamam, o zaman başladığımız yere doğru gidelim. Orada kapanışı yaparız.
Tamam.
Hadi gidelim.
Evet.
Evet, şimdi papatya parkurunu yavaştan bitiriyoruz Aliye.
Başladığımız yere. Evet.
Vallahi çok güzel oldu ya. Gel şöyle biraz soluklanalım da.
Evet.
<laughs>
Bir gölge görmeye ihtiyacımız var.
Biraz kapanış yapalım. Şöyle direkt çöküyorum.
Ha.
Ay. Şimdi güzelce parkurumuzu bitirdik.
Evet.
Vallahi herhalde bir buçuk saat civarı yürümüş olduk değil mi?
Oldu mu? O kadar oldu mu?
Oldu, oldu.
Aa, fark etmedim.
Oldu. Ya biz tabii biraz hem çekim yaptık hem de yürürken biraz uzun sürmüş olabilir ama bu parkur normalde böyle yarım saatte falan bitecek bir parkur yani.
Konuşmakta. Evet. Eğer profesyonel olarak bakarsak normalde biz işte mesafe uzunluğuna göre hani şey yapıyoruz. Ortalama 15-20 dakika diyebiliriz.
15-20. Yani çok yeni başladıysan 45 dakika, 1 saat maksimum yani.
Evet, evet.
1 saatte bu işi bitirirsin. Yani bu parkuru. Papatya parkurunu. Ali'ye çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Vallahi iyi ki geldin.
Güzel oldu.
Çok güzel oldu. Orienteering çekmek istiyordum epeydir. Buradan başlamak isteyen arkadaşlar da dediğim gibi İstanbul Orienteering grubuna katılabilirler.
Evet, mutlaka takip etsinler.
Ben aşağıya iletişim bilgilerini bırakacağım. Ali hocamın da iletişim bilgilerini bırakacağım. Yani Instagram adresini vesairesini. Oradan takipte kalın lütfen. O da güzel yarışlar koşuyor. Kendisiyle patikalardayız zaten. Durumlar böyle. Kanala abone olmayı, çana bildirimi, çin çinleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşçakalın. <laughs>